Selam. Hi guys. Bugün ne yapıyoruz? Çok heyecanlıyım. Şu biliyorsunuz ki Nerolu dondurma gibi bir şey çıktı. Ben de gittim hemen Nero aldım ve bunu ezeceğiz. Daha sonra içine süt koyacağım. Reklam yok. Ay bugün de çok tatlı yedim, yapmasam mı? Ama yok ya, yapayım. Neyse yapıyorum ya. Yalnız bunu böyle elle kıramayacağıma göre taş falan var mı? Yalnız benim cahillik taş. <laughs> Ne alaka taş? Bunu burada açmadan e, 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 ufak çaplı bir ölmeden <laughs> sonra bunu ben nasıl kıracağım hakikaten ya? Dur bir dakika, bulacağım bir şey. Neyse, bir bisküvinin beni taşıyacağını hiç düşünemezdim. <laughs> Kırılmıyor. Atayım yere. Aa, biraz kırıldı ama çok değil. Buna güç lazım. Babamı mı çağırsam? Ben bunu böyle nasıl yapacağım ki? Ya herkesinki çok güzel oluyor. Benimki niye olmuyor ya? Bir dakika, ben bunu toz yaptım bildiğim. Bu böyle toz mu olacaktı? Ya bunun herhalde şeyini çıkardım biraz. Suyunu. Kimseye ihtiyacımız yok guys. Şimdi açıyorum, hadi bismillah. Bunu lavaboda yapacaktım ya. Ya bunu lavaboda yapacaktım ya. Ama bu kırılmamış. Bakayım. Böyle mi olacak bu? Böyle böyle çok güzel. Böyle mi yesem? Hadi bismillah. Da bu nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şimdi bu süt bitti. Buna geçeceğim. Ben bunu na, na, lavaboda mı yapsam? Şimdi benimki tabii ki de döktüm. Tabii ki de doğal olarak yani. Benim adım Deniz. Şimdi bir tane lastik al, aldım. Bunu yapmak da zor yani. Bak, takip edip abone olmayı unutmayın. Bin abone olamadık ha bir türlü yani. Vallahi hayatımda ilk kez sorunsuz bir şey yaptım yani. Bak şimdi sorunsuz dedim ya, patlayacak kesin. Tamam, şöyle bunu şey yaptım. Part iki yok galiba. Ya da uzun olursa yaparım.